Hocam çocuğumda bir türlü geçmeyen bir egzama var. Nemlendiricili kremler kullandım, kortizonlu kremler kullandım ama geçmiyor. Ne yapsam geçmiyor. Nasıl geçecek bu egzama?
Egzama aslında içeriden tedavi edilmesi gereken bir şey. Egzama vücuttaki enflamasyonun, yani yangının cilde vurmuş halidir derim ben. O yüzden de dışarıdan deriye sürülen kremlerle, nemlendiricilerle geçmez. Evet, biz bunları öneriyoruz tabii ki. Derinin bakımını yapmak, bariyeri kuvvetlendirmek adına, ama esas sebebini bulup onu çözmemiz gerekiyor. Burada da en sık gördüğümüz şeylerin başında bağırsak geçirgenliği geliyor. Özellikle üst ince bağırsakta aşırı bakteri üremesiyle karakterize olan SIBO klinik tablosunu çok görüyoruz kronik egzamalarda. Burada çocuktaki, ki erişkin insan için de geçerli tabii ki, nefesteki hidrojen ve metan gazlarını ölçüyoruz. Eğer belli bir P P M'in üstündeyse bu gaz değerleri, o zaman biz SIBO pozitif kabul edip bunun tedavi protokollerini başlıyoruz. Ve neredeyse bütün egzamalı hastalarımız, SIBO pozitif egzaması olan hastalarımız bu tedavi sonucunda egzamaları çok iyi durumda ve tekrar etmeyip kalıcı bir şifa elde ediyorlar.